Merhabalar değerli İşimin Uzmanıyım seyircileri. Sektörler arası turumuza devam ediyoruz. Bugün Güzelyurt'ta Mavi Köşe Restorant'ındayız ve karşımızda Tuncay Bey var. Merhabalar Tuncay Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Burada vermiş olduğunuz hizmetlerden bahsedeceğiz ama önce birazcık sizi tanıyabilir miyiz? Tuncay Bey kimdir?
Tuncay Bey, Türkiye'nin Şanlıurfa ilçesinden
Evet. Buraya geldiniz.
buraya sene 2000'de Kıbrıs'a yerleştim.
Çok güzel. Burayı seviyorsunuz.
Evet.
Peki restoran işine nasıl girdiniz Tuncay Bey?
Yemek yapmaya meraklıydım.
Oradan öyle bir esti, dediniz ki restoran açayım dediniz.
Oradan evet.
Peki burada ne tür yemek çeşitleri vardır?
Bizde lahmacun, pizza, pide çeşitleri, tavuk çeşitleri, tavuk dolma, tavuk şiş, şinitsel, alak.
Yani birçok çeşit burada bulunmakta.
Evet.
Kendiniz mi yapıyorsunuz peki?
Evet, kendim yapıyorum.
Süper. Ürünleri nereden getiriyorsunuz?
Ürünleri Kırnı'dan alıyoruz tavukları.
Evet. Sebzeleri
Sebzeleri manavdan.
burada Güzelyurt'ta. Sadece Güzelyurt'tayız, öyle değil mi?
Evet, güzel yurttayız.
Süper. Peki biliyorsunuz ki bir pandemi döneminden geçtik ve hepimiz etkilendik o dönemde.
Evet.
Siz nasıl etkilendiniz restoran olarak?
Biz de biraz etkilendik.
Kapalı kaldınız hep.
Kapalı kaldık.
Peki Mavi Köşe Restoran ismi nereden geliyor? Neden Mavi Köşe?
İsmini kendimiz koyduk. Köşe dükkan olduğu için bir de dışarıyı maviye boyadık.
Evet.
Mavi köşe koyalım dedik. Oradan öyle geldi.
Çok güzel, çok tatlı. Peki. İnsanlarımız neden sizi tercih etmeli? Neden gelip buradan sipariş vermeliler ve yemeklerinizi tatmalılar?
Fiyatımız uygundur. Kaliteden ödün vermiyoruz.
Bu yüzden sizi tercih etmeliler. Süper. Peki, sizi diğer rakiplerinizden ayıran özellikler nelerdir peki bu restoranda?
Uygun fiyat ve kalite.
Uygun fiyat ve kalite. Gerçekten fiyatlar çok uygun. Peki Tuncay Bey, bu değerli bilgiler için size çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. İşimin uzmanıyım.